Uzak Şehir kırk ikinci Bölüm üç. Baba. Gel oğlum. Gel, şöyle bir sarılayım sana. Çocuk tereddütle yaklaşır. Baba yavaşça diz çöker, yüzünde hem hüzün hem umut vardır. Baba. Ne kadar özlemişim seni. Yüreğimin en derininde. Cihan baban seni ne çok özledi, hissediyorsun değil mi? Çocuk. Ben de özledim. Ama seni ilk görünce biraz korktum. Baba. Haklısın oğlum. Bir anda karşına çıkınca seni şaşırttım, belki de ürküttüm. Bunun için gerçekten özür dilerim. Affedebilir misin beni? Baba çocuğun yanağını nazikçe okşar. Parmakları titrer, gözleri doludur. Çocuk. Annemle babam, her şeyi anlattı bana. Doğru değil mi baba? Baba derin bir nefes alır. İçindeki yük yüzüne yansır. Baba. Evet oğlum, doğru. Artık hiçbir şeyi senden saklamayacağız. Ne yaşandıysa, ne kırdıysa, hepsini birlikte onaracağız. Söz veriyorum.